Sevgili Farkındalık Akademi dinleyenleri, yepyeni bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Tekrardan hoş geldiniz. Bu haftaki konumuzda Türkiye neden hiçbir konuda başarılı olamıyor diyerek bir konferans vermeye çalışan Emin Çapa'nın bazı doneleri ve verileri üzerinden bazı eleştiriler konuları ele almaya çalışacağız. Emin Çapa diye bir zat-ı muhteremin verdiği bir konferansı dinledim. Konu Türkler neden hiçbir konuda başarılı değillerdir ve olamayacaklardır da diyor. Arşimet'in suyun kaldırma kuvvetini bulmasında marifet hamamda değildir. Isaac Newton'un yere düşen elmadan elma yere düşüyorsa neden ay düşmüyor diyerek sorgulamaya başlamıştır. Newton astronomiyi başlattı, modern matematiğin temellerini attı ve ilk teleskopu yaptı. Bunların bu buluşundaki marifet ne hamamdı ne de elmanın düşmesiydi. Başarıyı yakalamak için hazır olup gayret göstermek gerekir. Türkiye'de okuma yazma bilmeyen 3.8 milyon insandan bahsediliyor. PISA testi Avrupa'nın OECD ülkeleri içerisinden Milli Eğitim Bakanları tarafından 15 yaşındaki çocuklara bu test yaptırılır ve böylece o ülkelerin eğitimde olan sorunlarının temel nedenlerini bulmaya yönelik bir testtir. Daha sonra elde edilen veriler uygulamanın yapıldığı 65 ülkeninkilerle kıyas edilerek bunların birbirlerine karşı olan eğitim seviye ve üstünlükleri belirlenmiş olur. Türkiye'de yapılan bu testlerin birinde elde edilen sonuca göreki veriler şu şekildedir diye verileri veriyor. Fen bilimlerinde 43. matematikte 44. Kendi dilinde okuduğunu anlama yeterliliğinde 42. ve hepsinin genel toplamında ise 45.'dir. Kendi dilinde diye vurguluyor konuyu. Annesi 200-300 ya da 50 kelime ile konuşan, tüm dünya görüşü bu kadar olan bir annenin çocuğuna verebileceği ne olabilir ki? Bunu göz ardı ediyor. Yani dil devrimi ile dilimiz baltalanmış ve dilimiz baltalandıktan sonra işte ülkenin şu anda kabul ettiği en önemli şive olan Marmara şivesi, yani İstanbul şivesi ile konuşan bir annenin ancak 200-300 kelime kapasiteyle konuşabildiğini, Doğu ve Güneydoğu'daki annelerin ise 50 kelimeyle konuşabildiği bir dünya görüşüne karşı Batı'daki annelerin 5000-6000 kelimeyle konuşan kapasitesini birbiriyle kıyaslıyor ve böyle bir yanlışa düşüyor. Böyle bir yanlış üzerinden de çeşitli verilerde Türkiye'nin neden başarılı olamadığı noktasını sorguluyor. Dolayısıyla bizim eğer dilimiz baltalanmamış olsaydı, Osmanlıcadan bugün ne idüğü belirsiz bir dile geçmemiş olsaydık, bugün dünyada en ufku geniş olan dili konuşan bir millet olarak her şeyi icat eder ve her şeye muktedir olan bir lisanı konuşuyor olurduk.
İşte zat-ı muhterem bu gerçeği göz ardı ederek bir takım verileri bizlerin başarısız olmamıza atfediyor. Devam edelim. İkinci bir göz ardı ettiği 3000 yıllık kadim geçmişi olduğu halde kendi ana dili olmayan tek milletiz. Türkçe dediğimiz şey Yahudi masonların ülkeyi kuran İttihat ve Terakki masonlar vasıtasıyla dünya görüşümüzü bir at bakışına indirmek için bize Latin harflerinin harf inkılabı gibi yutturulup ve sözde dili geliştirmek adına kurulan Türk Dil Kurumu gibi önemli bir müessesenin başına Agop Maratyan adında bir Ermeninin getirilerek bunu dilimizi dizayn edip sözde Latin harflerinden Türkçe dilini oluşturmuştur. Aslında yapılan bir milletin dilinin budanması ve kesilmesinden başka bir olay değildir. Birçok kelimenin dünya görüşü daha yuvarlaktır. Dilimizde insanların en çok kullandığı kelime şey kelimesidir. Şey ise dünya görüşü şey olanın ufku ne kadar geniş olabilir ki? Kişi ve aynı zamanda bir millete gelecek yolunda başarıyı aşılayan, o milletin yeni nesillerinin tarihi ve yeterince tarihleriyle hemhal olması ve dilini bilerek, dil sayesinde ecdadı ile iletişime geçerek, ondan ders alarak aldığı bu ders ile geleceğini inşa etmesini gerçekleştirir. Şimdi tarihimize gitsek 1923'ten öncesinin olmadığı ve çok zorlasak bazı verilere ulaşsak dahi onlarla dilimiz uyuşmadığı için ecdadımız ile sadece iki yabancı gibi bakışabiliriz. Şairin dediği gibi ne harabatım ne harabatiyim, kökü mazide olan bir atiyim. İşte asıl gerçek budur. Ne yıkık ve viraneyim ve ne yıkılmış ve dökülmüş vaziyetteyim. Eğer bugün bu halde isem ben ecdadım ile irtibat kuramadığımdan yıkık ve viraneyim demeye çalışan şair gerçeği net bir şekilde bizlere tespit ediyor. İşte gerçeğin aslı da budur. Batı uygarlığının bilim ve teknikte Endülüs'ten arta kalan 30 eser ile bugünün bilim ve tekniğini meydana getirdiğini de hepimiz bildiğimiz gibi İtalyan bir filozof da Endülüs'ten geriye eğer 30'dan fazla kitap kalmış olsaydı bugün belki de biz çağlar ötesini ve belki de bugün biz gezegenler ötesinde yaşamı bile keşfedebilirdik diyerek ona çok güzel atıfta bulunuyor.
ve Haçlı seferleriyle yağma ettikleri buluşlarla İslam medeniyetini çaldılar ve aslında Batı bugün İslam medeniyetinin çocuğudur. Hal gerçekte bu olmasına rağmen bizim dilimiz yok edilip ecdat ile iletişimimiz kesilmiş, tarihe sekte vurularak kendimizi tanımaz hale getirilmişiz. Asıl bilimin babası atası bizimkiler iken tarihin üzeri örtüldüğü için bize hep batılı başarılı hikaye örnekleri verilir. Bu da bir milleti motive etmez. Aksine ya zaten benim ecdadımda bir şey yapmamış, bir işi başaramamış, ben de böyle olacağım şeklinde kişileri bir ruhsal bunalıma ve atalet haline sokmaktadır. İşte asıl sorun da buranın irdelenmeden bazı veriler ile milletin bir şey başaramaz halde atfedilmesi ve yad edilmesidir. Yani bize değil düşmanımızın ekmeğine yağ ile bal süren kısır ve düşman olan bir sistemin kafasıyla konuşan bazı insanları anlamak gerçekten güçtür. Ve 40 günde soğanın dahi yetişemediği bir duruma mukabil bu ülkede 40 günlük eğitim ile bazı insanlara uzmanlık, alimlik verildiği ve adaletin ortadan kalkıp dini eğitimin yok edildiği, ahlaki yozlaşmanın had safhada olduğu ve bu ahlaki erozyona maruz kalıp her şeyin rüşvet ile halledildiği bir memlekette artık insanlar eğitimi kişisel gelişim için değil, konu bir kağıt alıp devlet memuru olarak sırtını devlete dayayarak asalet ve parazit bir yaşam meşgalesi olarak bakılırsa elde edilecek sonuç da ancak bu olur ne yazık ki. Hatta zararlı bir sistemin virüsüne göre öğrencilerin elde ettikleri bu sonuçlar bile birer başarı kabul edilmelidir. Dil ve tarihe değinmeden sistemin sıkıntılı gibi sadece üstünkörü değinip geçmesine çok üzüldüm ve bu yazıyı biraz da bu sıkıntıyı dile getirmek ve anlatmak adına kaleme aldım. Bir konuyu ele alış, değerlendirirken her şeyiyle değinmek ve insaflı olmak gerekir. Kime değerse değsin, hatta haktan şaşmamak lazım ve her ne olursa olsun hakkı her zaman kaldırıp, tutup kaldırmak gerektiği inancını taşıyarak bu zat-ı muhteremin tarihinden ve dilinden bir haber bir şekilde bazı veriler üzerinde milletini hiçbir şey başaramaz ve beceremez gibi göstermesini sizlerin vicdanına ve sizlerin yorumuna bırakıyorum. Bir başka çalışmada sizlerle bir arada olmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum.